Acıkmışsındır diye düşündüm. Adrenalin falan. Sana yemek getirdim. Köfte, pilav, yoğurt. Yani öyle çok sana yaraşmaz ama klasik bir erkek çocuğu yemeği işte.
Niye yaraşmasın lan? Ben bayılırım oğlum köfteye möfteye. Vallahi kurt gibi de acıktıydım biliyor musun? Kralsın Tolga Barçın.
Ey Allah'ım ya, Allah'ımdan neler duyacak acaba bu kulaklar? Hayır yani Akif amca ben senin sayende birazdan Nirvana'ya ulaştım ulaşacağım, haberin olsun.
Abart, abart. Tövbe estağfurullah ya.
Heh, hazır böyle ben idolümle yan yanayken eğer senin de iznin varsa ben idolümle birlikte yaşadığım şu anı ölümsüzleştirebilir miyim?
Vallahi eğer böyle sağına soluna bir yerde paylaşmayacaksan çek yani.
Ya yok be Akif amca, ne paylaşacağım ben bunu sağda solda? Ama ne bileyim belki böyle sırtıma bir dövme falan yaptırabilirim. Ne diyorsun?
Manyak mısın sen diyorum. Ne diyeceğim başka? Gel. Gel ne yapıyorsan yap gel. Allah'ım ya Rabbim bitmedi çilem ya. Gel. Hı.
Ee ne oldu? Ne yaptın? Yapabildin mi o mükemmel planını?
Bir iki bir şey düşündüm. Ama böyle sakinlik iyi geldi. Yemek de iyi geldi. Sağ olasın.
Vallahi Akif amca, sen bir de benim sabahki kahvaltımı gör. Bak net söylüyorum. Şov yapacağım sana.
Ne sabahından bahsediyorsun acaba? Yok kahvaltı mahvaltı unut. Öyle bir şey yok, ben giderim birazdan.
De iyi de yani sen bu alacaklılar falan diyordun. Benim evimin kapısının önüne kadar gelmişlerdir diyordun. Bak sonra seni sıkıştırırlar ha. Haberin olsun.
Alacaklılar da insan. Tolgacığım, alacaklılar da insan. Onlar da acıkıyor. Onların da uykusu geliyor. Onların da çişi geliyor. Bir şekilde gidecekler. Gittikleri zaman ben de gireceğim evime. Bu, bu kadar. Şey yapma sen, düşünme yani.
Ya ne bileyim. Yani kalsaydın iyi olurdu, takılırdık. Sen bana maceralarından bahsederdin. Ben birazcık senden bir şeyler kapardım falan.
Macera mucera yok, bitti. Macera bitti oğlum. Macera buydu, bitti. Bu maceranın sonu. Yok. Allah Allah.
Ya neyse canım, olsun. Sonuçta bu evden bir Akif Atakul geçti mi? Geçti. Benim yatağıma uzanıp mükemmel planlarından birini düşündü mü? Düşündü. Ben idolümle birlikte vakit geçirebildim mi? Geçirdim. Buna da şükür. Değil mi?
Arkadaşım ben senden tedirgin oluyorum ya. Vallahi yani sen çok tedirgin edici bir insansın. Yapma. Böyle yapma ne olur ya. Bakmasan da acaba yemeğimi mi yesem?
Tamam.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.